Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Muhittin Böcek adına güreş yapıyor. Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşunun 100. 101. yılı başpehlivanı, Türkiye Cumhuriyeti Başpehlivanı Yusufcan Zeybek, Antalya Duraliler.
Antalya Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Muhittin Böcek adına güreş yapıyor. Mustafa Doğan Özkaya, Çorum Mecitözü. Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanımız Doçent Doktor Sayın Tahir Büyükakın adına güreş yapıyor. Bugün burada Oymapınarlı Karacaoğlu Turizm Taşımacılık sahibi, iş adamı Sayın Mehmet Yıldız adına güreş yapıyor. Nedim Gürel, Kocaeli.
İstanbul Çatalca Belediye Başkanımız Sayın Erhan Güzel adına güreş yapıyor. Yine bugün burada Uğur Mozaik Aydınlatmaları Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Murat Alkuş adına güreş yapıyor. Yıldıray Pala, Samsun.
Kocaeli Karamürsel Belediye Başkanımız Sayın Ahmet Çalık adına güreş yapıyor. Yine bugün burada İstanbul Pendik'te faaliyet gösteren Marmara Lüksör Şirketler Yönetim Kurulu Başkanı Karamürselli genç iş adamı Sayın Erdem Gülfidan adına güreş yapıyor. Ali Güngör İkin, Kocaeli Karamürsel.
Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkanımız ve aynı zamanda yağlı güreş düzenleyen Kentler Birliği Başkanımız Sayın Ahmet Akın adına güreş yapıyor. Yine bugün burada Serik güreşlerimizin altın kemerli güreş ağası Veli Demir Otomotiv, Veli Demir Filoları Yönetim Kurulu Başkanı genç iş adamı Sayın Veli Demir adına güreş yapıyor. 2009-2010 yılları Tarihi Kırkpınar Başpehlivanı Mehmet Yeşil Yeşil, Antalya Aksu.
Sakarya Akyazı Belediye Başkanımız Sayın Bilal Soykan adına güreş yapıyor. Serdar Yıldırım, Sakarya Karabürçek.
Ankara Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Mansur Yavaş adına güreş yapıyor. Yine bugün burada Zonguldak'ta faaliyet gösteren Sedat Kuyumculukları Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Sedat Uludağ adına güreş yapıyor. Yunus Emre Yaman, Zonguldak Alaplı. Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Muhittin Böcek adına güreş yapıyor.
Yine bugün burada Antalya'da faaliyet gösteren Doktor Cimlerin sahibi iş adamı Sayın Ramazan Çolak adına güreş yapıyor. Turan Balaban, Antalya Elmalı.
Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanımız Doçent Doktor Sayın Tahir Büyük Akın adına güreş yapıyor. Aynı zamanda Çanakkale Çardak Yağlı Pehlivan güreşlerimizin efsane güreş ağlarından Sayın Ramazan Güven adına güreş yapıyor. Seçkin Duman, Kocaeli, İzmit.
Antalya Finike'de faaliyet gösteren Emrah Erdoğan Şirketler Yönetim Kurulu Başkanı, İş İnsanı Sayın Emrah Erdoğan adına güreş yapıyor. Yine bugün burada Yağlı Güreş Birliği Başkanımız, aynı zamanda Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ahmet Akın adına güreş yapıyor. 2024 yılı CV Enerji Türkiye Ligi Lig Şampiyonu Enes Doğan, Antalya Elmalı.
Antalya Serik Yağlı Pehlivan güreşlerimizin güreş ağası Veli Demir Otomotivleri, Veli Demir Filoları Yönetim Kurulu Başkanı Serik Güreş ağamız Sayın Veli Demir adına güreş yapıyor. Serhat Gökmen, Samsun Ladik.
Antalya Korkuteli Belediye Başkanımız Sayın Saniye Caran hanımefendi adına güreş yapıyor. Yine bugün burada Antalya Finike'de faaliyet gösteren Emrah Erdoğan İnşaatları Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Emrah Erdoğan'ın mahdumu Murat Erdoğan adına güreş yapıyor. Hasan Cengiz, Korkuteli Bozova. Güreşlerimizin Tertip ve Komite Başkanı aynı zamanda Manavgat Belediye Başkanımız Sayın Operatör Doktor Niyazi Nefi Kara adına güreş yapıyor. Yine bugün burada Kuşçu İnşaatları Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Enes Kuşçu adına güreş yapıyor. Osman Kan, Antalya Serik.
Ankara Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Mansur Yavaş adına güreş yapıyor. Yine bugün burada Aslı Nesli Çanakkale Bayramişli, Manavgatlı ünlü iş adamı Güvenoğulları İnşaat Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Ünal Güven adına güreş yapıyor. Salih Eriç, Samsun.
Antalya Manavgat Belediye Başkanımız Sayın Murat Paşa Belediye Başkanımız Sayın Avukat Ümit Uysal adına güreş yapıyor. Yine bugün burada Finikeli iş insanı, emlak sahibi Sayın Emin Madenci adına güreş yapıyor. Ve tüm güreş severlerin önünde hocaların hocası Erdem Yılmaz Hoca'ya da şükranlarını sunuyor. Furkan Durmuş Altın, Korkuteli Taşkesi.
Erzurum Büyükşehir Belediyesi adına güreş yapıyor. Er meydanlarımızın milli güreşçilerinden Rıza Yıldırım, Tokat Turan.
Antalya Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Muhittin Böcek adına güreş yapıyor. Yine bugün burada Türk'ün ilk er meydanı Elmalı Yağlı Pehlivan Güreşleri altın kemerli güreş ağası. Çetin Madencilik, Çetin Merbul Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Hakan Çetin adına güreş yapıyor. Mustafa Batu, Antalya Odabaşılar.
Ankara Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Mansur Yavaş adına güreş yapıyor. Aski Spor Kulübü'nün pehlivanı. Bugün burada Çerkezköy Erzurumlar Dernek Başkanı Sayın Edip Nurettin Akın adına güreş yapıyor. Hamza Köseoğlu, Erzurum. Sakarya Hendek Belediye Başkanımız Sayın İrfan Püskünlü adına güreş yapıyor.
Başaltı pehlivanlarımızın doğrulama saati gelmiştir.
Süleyman Aykırı, Sakarya Hendek.
Antalya Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Muhittin Böcek adına güreş yapıyor. Yine bugün burada Fortis Tarımları Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Süleyman Alkan adına güreş yapıyor. 2006 yılı Tarihi Kırkpınar Başpehlivanı Osman Aynur, Antalya Serik.
İstanbul Kartal Belediye Başkanımız Sayın Gökhan Yüksel adına güreş yapıyor. Yine bugün burada Aslı, Nesli, Çanakkale Bayramişli, Manavgat'ta faaliyet gösteren Güvenoğulları İnşaat Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Ünal Güven adına güreş yapıyor. Milli güreşçi Abdullah Güngör, Samsun Ladik.
Marmara Eloksal Limited Şirketleri Yönetim Kurulu Başkanı Karamürselli genç iş adamı Sayın Erdem Gülfidan adına güreş yapıyor. Er meydanlarımızın milli güreşçilerinden Serhat Bağcı, Samsun.
Evet değerli güreş severler, CD Enerji Türkiye Yağlı Güreş Ligi 2025 yılı birinci etabı 12. geleneksel Manavgat Yağlı Pehlivan Güreşleri ikinci gün baş pehlivanlık 3. tur 32 pehlivan. Baş pehlivanlarımıza şöyle kuvvetli bir moral alkışı istiyorum.
Çiçek çiçeğe benzer ama gül başka olur. İnsan insana benzer ama dost başka olur. Yiğit yiğide benzer ama pehlivanımın duruşu başka olur. Alkış alkışa benzer ama Ilıca Er Meydanı'nda resim gibi duran baş pehlivanlara coşkulu alkış başka olur. Allah Allah!
İllallah!
Muhammedur Resulullah!
Baş pehlivanlarımızın 3. turuna.
O öpresi elleri hazırlayın. Hep beraber alkışlarla diyelim maşallah.
Allah derman versin.